Londra'da çoğunlukla Türklerin yaşadığı Enfield semtinde yere tükürenler 8 Aralık tarihinden sonra tam 500 sterlinlik para cezasına çarptırılabilecek. Enfield'daki yere tükürme problemini çözmek için 2 yıldır savaş veren sivil toplum kuruluşları, yasağın İngiltere'de bir yerel yönetiminin getirdiği ilk özel tükürme yasası olduğunu söyledi. Konuyla ilgilenen sivil toplum kuruluşları yeni getirilen yüksek para cezasının sayesinde sokakların tükürüksüz kalacağı görüşünde. Daha önce belediye görevlileri yere tükürürken yakaladığı kişilere çevre kirliliği yasaları kapsamında daha düşük cezalar yazabiliyordu. Enfield Belediyesi'nin çevre sorumlusu Chris Bond, yeni yasanın semtte hali hazırda görev yapan çevre temizliği memurları tarafından uygulanacağını ve tükürürken yakalanan kişilere olay yerinde ceza yazılacağını söyledi. 2014 yazında İngiltere'nin başkenti Londra kendine özel bir uzantı adıyla tanışacak. İnternet sitelerinin sonu .London'la bitecek. Londra'nın tanıtımından sorumlu London and Partners şirketi, internet tahsisli sayılar ve isimler kurumuyla bu konuda anlaşma sağlandığını duyurdu. Uzantı adı olaraksa .London kullanılacak. Gelecek yaz uzantı adını kullanmak üzere kayıtlar başlayacak. Ancak bu adın tam anlamıyla hizmete girmesinin aylar alacağı ifade ediliyor. İçinde Londra geçen bir uzantı adı fikri kentteki pek çok şirketin ilgisini çekti. Ünlü Oxford Caddesi yakınlarındaki alışveriş mağazalarıyla ünlü Carnaby Sokağı'ndaki dükkan sahipleri de aynı şekilde bu fikrin kendilerini heyecanlandırdığını söyledi. Londra Belediye Başkanı Boris Johnson, .London uzantı adını benimseyen şirketlerin bu sayede kentin küresel bir marka olma sürecine de dahil olmalarını sağlayacağını ifade etti. Johnson ayrıca Londra'nın dijital ortamdaki varlığının da genişleme fırsatı elde edeceğine, bunun da kente yatırımların artmasının önünü açacağına işaret etti. Londra'nın dışında New York, Paris ve Berlin gibi kentlerin de benzer uzantı adları için başvurdukları belirtiliyor.
Sevgili izleyenler, İngiltere'deki küçük evlere vatandaşlar çeşitli çözümler üretiyor. Kimisi çatı katı çıkıyor, kimisi çatıyı odaya çeviriyor, kimisi de bahçenin arkasına bir extension yapıyor. Peki bunlar nasıl oluyor? İşin uzmanı High Construction'dan Mehmet Usta ile konuştuk.
Evlerin hem küçük hem de sayıca az olduğu İngiltere'de ev sahipleri çözümü çatı extensionları yapmakta buluyor. Çok kısa bir sürede tamamlanan bu işlem hem evin daha geniş olmasını sağlıyor hem de evin değerini %20 oranında artırıyor.
Sevgili izleyenler, İngiltere'deki bahçeli ev kültürü yaşamı kolaylaştıran bir olanak sağlıyor. Bahçede çocuklarınızla vakit geçirebilirsiniz ama aynı zamanda güneşin de faydalarını elde edebilirsiniz. Bahçe düzenlemesi ise burada uzmanların yaptığı bir iş. Bugünkü haberimizde bahçe düzenlemesini konuşacağız. Fakat daha da önemlisi İngiltere'de loft conversion, Türkçesiyle de çatı extensionlarını yapabileceğimiz ve nasıl yapacağına dair bilgilerini alacağımız uzmanlarla görüşeceğiz.
Çatı extensionlarında dikkat edilmesi gereken en önemli nokta belediye izinlerinin alınması ve projenin mimar tarafından çizilmesi. Gerisi Mehmet Usta'nın hünerli ellerine bakıyor.
Sevgili izleyenler, işin ustası Mehmet Bey bize şimdi loft çatı extension'ın nasıl yapıldığını ve ne olduğunu anlatacak. Mehmet Bey, öncelikle loft nedir?
Loft nedir? Çatıda olan bir boşluğu değerlendirmektir. Biz oraya ne yapıyoruz? Bir oda koyuyoruz, bir duş, bir tuvalet. Ve bu daha kullanışlı, daha rahat oluyor.
Bu tabii evin değerini de arttırıyor, değil mi?
Evet, o tamamen evin değerini de arttırıyor. Harcadıkları para tamamen boşa gitmiyor. İzinleri alınıyor, müsaadesi veriliyor. Onun için de değerleniyor ev.
Peki bu yapmış olduğunuz evin süresi ne kadar? Yani bu loft ne kadar sürüyor? İzin süreleri, belediye işleri?
Bu süreçler 6 haftayla 8 hafta sürüyor. İzinleri, müsaadeleri, inşaatı bitimi 6 haftayla 8 hafta arasında teslim ediyoruz. Ayrıca izinleri tamamen biz alıyoruz. Kendi bünyemizde başvuruyoruz. Onları alıyoruz. Belediye tarafında inspektörler kontrollerini yapıyorlar. Takiplerini yapıyorlar sürekli. Eğer yaptığımız işlem doğruysa, yaptığımız sistem, regulation sistemi, demir sistemleri, eğer bunlar doğruysa inşaat bittiğinde inspektör tekrar kontrol ediyor bunları ve ondan sonra onay veriyor bize. Biz de bunu ev sahibine veriyoruz.
Sevgili mahalleli, şu an ekranda görmüş olduğunuz kırmızı kiremitli alan yeni inşa edildi. Dışarıdan görüntüsü böyle. Gelin bir de içini görelim. Yaklaşık 30 metrekare olan bu oda içinde ebeveyn banyosu barındırıyor. High Construction'ın uzman olduğu alanlardan bir diğeri de bahçe düzenlemeleri. Güneş az olsa da bahçeli evin keyfi bir başka oluyor. Unutmadan söyleyelim, İngiltere'de balkon kültürü çok yoktur. Onun yerine evlerin %90'ı bahçeli dizayn edilmiştir.
Sevgili izleyenler, programın başında bahçe düzenlemelerinden de bahsettik. Evler bahçeli dedik ama bunların düzenlenmesi, tertiplenmesi herhalde kolay değil. Bu alanda ne tür hizmetler var?
Bahçe düzenlemelerinde çardak yapıyoruz. Gördüğünüz gibi ışıklandırma sistemi, yeşillik sistemi, ağaçlandırmalar. Ondan sonra kulübeler yapılıyor. Ondan sonra buranın daha değişik işte alanda oturmaları için farklı şeyler yapılıyor.
Özel bölmeler yapıyor.
Özel bölmeler yapılıyor. Onun için rahat etmek için bir bahçede güzel ne varsa onu yapıyoruz yani.
Ne varsa o oluyor.
Ev sahipleri, sizler de evinizi genişletmek istiyorsanız çağrı merkezimiz aracılığıyla High Construction yetkilisi Mehmet Usta'ya ulaşabilirsiniz.